Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Futboldaki son gelişmelerle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dünya Kupası'nda yavaş yavaş sona yaklaşırken sürprizler bitmiyor. Hırvatistan'ın şok bir şekilde Brezilya'yı elemesinin yanı sıra Fas'la turnuvanın bir diğer favorisi Portekiz'i saf dışı bırakmayı başardı. Ronaldo için gerçekten üzücü ve kötü bir son oldu. Brezilya milli takımında attığı yetmiş yedi golle Pele'nin rekoruna ortak olan Neymar da gözyaşlarıyla sahadan ayrılsa da onun için henüz son olduğunu söyleyemeyiz. Geçtiğimiz yıl verdiği bir röportajda kendinden emin açıklamalarda bulunsa da Hırvatistan maçı sonrası henüz kararını vermediğini duyurdu. Bu gelişmelerin ardından beklenen oldu ve Brezilya Teknik Direktörü Tite istifa etti. Şimdiden başta serbest konumda bulunan Thomas Tuchel olmak üzere birçok önemli hocanın adı anılsa da Brezilya henüz net bir hedef belirlemedi. Ayrıca bir milli takım çalıştırması halinde Tuchel'in önceliği İngiltere olacak. İspanya yönetimi Fas karşısında alınan mağlubiyet ve erken veda sebebiyle bir toplantı yaptı. Tarafların ortak kararı sonucunda teknik direktör Luis Enrique ile yollar ayrıldı. İspanyol hoca yeniden bir kulüp takım çalıştırmayı planlıyor. Gelecek teklifler açık olacak. Ayrılan Enrique'nin yerine İspanya'nın U yirmi bir takımını çalıştıran Luis de la Fuente'nin getirildiği açıklandı. Son olarak Güney Kore'de turnuvada iyi işler başarıp takım on iki yıl için ilk kez gruptan çıkarmayı başarsa da Paulo Bento'nun görevine son verdi. Turnuvayı hayal kırıklığıyla tamamlayan bir başka ekip Almanya, diğerlerinin aksine Hansi Flick'le devam edeceğini doğruladı. Hedef tecrübeli hocayla Euro iki bin yirmi dördü kazanmak ve çalışmalara başladı. Adanılmasına rağmen Jürgen Klopp bir hedef değil. Hocanın da böyle bir planı yok zaten. Alman hoca şu an sadece yeni sözleşme imzaladığı Liverpool'a odaklanmış durumda ve yönetimle şimdiden potansiyel hamleleri tartışıyor. Hocanın özellikle kadrosunda görmek istediği birkaç isim bulunuyor. Ayrıca kulüp sözleşmelerin bitimine kısa bir süre kalan oyuncuların geleceğini de Klopp'la masaya yatıracak. Fas ve Hırvatistan'ın arkasında kalarak Dünya Kupası'na grup aşamasına veda eden Belçika'da Eden Hazard milli takım kariyerini noktaladığını açıkladı. otuz bir yaşındaki tecrübeli kanat oyuncusu ülkesi için çıktığı yüz yirmi altı maçta otuz üç gol atıp otuz altı da asist yapmıştı. Stoper transferinde Real Madrid bir süredir ilgilendiği Josko Gvardiol'u hedef olarak belirledi. Tıpkı Chelsea gibi İspanyollar da oyuncu için doksan milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Gvardiol'un menajeri siz için açıkladığı gibi henüz herhangi bir görüşme olmasa da Dünya Kupası'nın ardından temasların başlaması bekleniyor. Hırvat stoperin önceliği şu an için Chelsea. Aylar süren görüşmelerin ardından Real Madrid, Endrick'in transferi konusunda kulübü Palmeiras'la her konuda anlaşmaya vardı. Oyuncu için Brezilya ekibine altmış milyon artı on iki milyon euro bonusların içinde bulunduğu bir teklif yapıldı ve taraflar kısa sürede ortak noktada buluştu. Endrick'le de iki bin otuz yılına kadar sürecek bir sözleşme konusunda anlaşan Real Madrid'in bu transferi ayın sonuna kadar tamamlaması bekleniyor. Ayrıca iki bin altı doğumlu olan genç oyuncu takıma on sekiz yaşına bastığında yani iki bin yirmi dört yılında katılacak. Dünyanın en potansiyelli oyuncularından biri olarak görülen Brezilyalı forvet Endrick şimdiden yaptıklarıyla ülke tarihine geçmiş konumda ve bu yüzden büyük takımları birbirine düşürdü. Yaptığı elli sekiz milyon euroluk teklifin Palmeiras tarafından reddedilmesinin ardından Paris Saint-Germain bu transferden vazgeçti. Oyuncuyla da bir takım görüşmelerde bulunulmuş olsa da kulübün daha büyük paralar ödemeye niyeti yoktu. Real Madrid iki sezonla kiralık olarak Milan'a gönderdiği Brahim Diaz hakkında henüz bir karar vermiş değil. Oyuncunun İtalyan deviyle olan kiralık dönemi sezon sonunda sona erecek.
Sözleşmede herhangi bir satın alma opsiyonu bulunmaması sebebiyle taraflar yeniden bir araya gelecek. Transfer için büyük harcamalar yapmayı planlamayan Milan, Diaz'ı yeniden kiralamaya çalışacak. Aksi takdirde diğer adaylara yönelecekler. Barcelona, Chelsea ile olan sözleşmesi sezon sonuna sona erecek olan N'Golo Kante ile iletişime geçti ve oyuncunun şartları soruldu. Fransız orta sahanın önceliği Londra ekibinde kalmak olsa da Kante'nin sık sakatlıklarından şikayetçi olan Chelsea'nin böyle bir planı yok. Taraflar bir takım temaslarda bulundu fakat anlaşmaya yakın bile değiller. Kulüp bu pozisyon için şimdiden genç oyuncu arayışlarına başladı. Hedef Kante'nin yerini doldurmak. Barcelona ise son olarak dizinden sakatlanan tecrübeli oyuncunun detaylı bir sağlık raporunu istedi. Onlar da bu transferde tedbirli davranacak. Barcelona direktörü Jordi Cruyff yaklaşık bir yıldır Muhammed Kudüs'ü takip ettiklerini açıkladı. Genç oyuncu Ajax'ta geçirdiği başarısız sezonun ardından adeta yeniden doğdu ve harika başladığı bu sezonda iyi de bir Dünya Kupası geçirdi. Artık gözler sıradaki hamlesinde. Ayrıca Borussia Dortmund da bu yarışın içinde. Katalan ekibinin aksine Almanlar Kudüs'le bir süredir görüşüyor ve transferin oyunculu olan kısmında büyük bir aşama kaydedildi. Dortmund Kudüs için yirmi milyon eurodan fazlasını gözden çıkarmış durumda. İspanyol ekibi Almeria, Marsilya'nın forvet oyuncusu Luis Suarez'i kadrosuna kattığını duyurdu. Almeria'nın ligde kalmayı başarması halinde sözleşmeye eklenen sekiz milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonu devreye girecek. Söylentilerin aksine Atletico Madrid henüz Diego Simeone'den vazgeçmiş değil. Üst üste alınan kötü sonuçlara rağmen kulüp Arjantinli hocaya şimdilik güveniyor. Fakat olası bir ayrılıkta geçtiğimiz günlerde boşa çıkan Luis Enrique'nin en büyük aday olduğunu söylemek gerek. Taraflar arasında yapılan son anlaşma iki bin yirmi dört yılında sona eriyor. Dünyanın en fazla kazanan teknik direktörü konumunda bulunan Simeone'nin şu an ayrılmaya niyeti yok. Fakat kulübün rekor ücretli transferi Joao Felix için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Atletico Madrid'in C E O'su Gil Marin konuştu. Felix kulübün girdiği en büyük bahisti. Bence en üst seviyede oynayabilecek kalitede. Fakat açıklanmasına gerek olmayan nedenlerden dolayı hocasıyla olan ilişkisi iyi değil ve motivasyonu düşük. Felix'in ayrılacağını düşünmek mantıklı. Kalmasını istesem de oyuncunun farklı planları var. Felix tarafı ise Dünya Kupası sona erene kadar herhangi bir açıklama yapılmayacağını duyurdu. Fakat Portekizli oyuncunun adı şimdiden birçok kulüple anılmaya başladı. Ağustos ayında oyuncunun şartlarını sorduktan sonra olumsuz bir geri dönüş alan Manchester United hala bu yarışın içinde. Ayrıca Paris Saint-Germain ve Arsenal gibi dev kulüpler de oyuncuyla yakından ilgileniyor. Gabriel Jesus'un Dünya Kupası'nda yaşadığı sakatlığın ardından birkaç ay sahalardan uzak kalacağının netleşmesi, Arsenal'in bu transfer için harekete geçmesini sağlayabilir. Çünkü Londra ekibinin Jesus dışında bu pozisyonda net bir oyuncusu yok. Böylesine bir başlangıcın ardından riski en aza indirmeye çalışacaklardır. Paris Saint-Germain'in bu transfer için önde olduğu söylense de yarışta sürpriz bir takım daha bulunuyor. Aston Villa. Takım başına Unai Emery'nin getirilmesiyle hedefler büyüdü. İngiliz ekibi Felix için görüşmelere başlayan ilk takım oldu. Atletico'nun C E O'su Gil Marin'le olan müzakerelerde belirli bir aşama kaydedildi ve olumlu ilerliyor. Oyuncu geleceği hakkındaki kararını yakında verecek.
Bir forvet transferi yapmayı hedefleyen Wolverhampton, Atletico Madrid'den Matheus Cunha için harekete geçti ve oyuncunun menajeriyle olan görüşmeler başladı. Öncelik İspanyol ekibiyle anlaşmak. Kişisel şartlar daha sonra tartışılacak. Taraflar henüz anlaşmaya varmış değil. Atletico Madrid Brezilyalı oyuncusunun fiyatını elli milyon euro olarak belirledi. Wolverhampton diğer Premier Lig ekiplerinin de radarında olduğunu bildiği Cunha transferini kısa sürede tamamlamak istiyor. Görüşmeler henüz erken aşamalarda. Kulüp Cunha'nın yanı sıra yine Atletico Madrid'den tecrübeli stoper oyuncusu Felipe ile olan müzakerelere de başladı. Kulüp iki oyuncuyu birlikte bir paket olarak kadrosuna katmayı planlıyor. Hedef Ocak ayına kadar iki transferi de tamamlamak. Flamengo'nun futbol dünyasına sunmaya hazırlandığı sıradaki oyuncu Mateus França. iki bin dört doğumlu oyuncu yakında takımdan ayrılıp bir Avrupa kulübüne transfer olacak. Premier Lig'den adı belirtilmeyen iki kulüp şu an França için yarışta. Oyuncu transfer eden takım França'yı sezon sonunda kadrosuna ekleyecek. Flamengo genç yıldızı için yaklaşık yirmi milyon euro talep ediyor. Görüşmeler sürüyor. Nottingham Forest bu sezonki yirmi dördüncü transferini yapmaya hazırlanıyor. Genç orta saha oyuncusu Gustavo Scarpa ile her konuda anlaşan İngiliz ekibi oyuncuyu başarıyla sağlık kontrollerinden geçirdi. Kulübüyle olan kontratı sona eren Scarpa takıma serbest bir şekilde katılacak. Taraflar üç buçuk yıl sürecek bir sözleşme imzaladı. Ünlü haber kaynağı Marca, Ronaldo'nun bu hafta Al Nassr'ın kendisi için yaptığı teklifi kabul ettiğini ve bu transferin tamamlandığını yazdı. Fakat günler sonra bu haber birçok gazeteci ve Ronaldo tarafından yalanlandı. Söylentilerin aksine geçtiğimiz haftadan bu yana bir gelişme yok. Dünya Kupası'na veda eden Ronaldo önümüzdeki günlerde son kararını verecek. Al Nassr'dan gelen yılda iki yüz milyon euro kazanabileceği iki buçuk yıllık sözleşme teklifi masada. Henüz farklı bir takımdan girişim yok. Manchester United Teknik Direktörü Erik ten Hag sonunda Ronaldo hakkında konuştu. İlk andan şu ana kadar Ronaldo'nun takımda kalmasını istedim. O ayrılmak istedi ama röportajdan önce bana hiçbir şey söylemedi. Yazın bana şunu söyledi. Takımda kalacaksan bir hafta içinde bunu bildireceğim. Daha sonra gelip kalmak istiyorum dedi. Hollandalı teknik adam burada yeni bir gelecek oluşturmak istediğini ve Ronaldo'nun bunun bir parçası olmayı kabul etmediğini de sözlerine ekledi. Manchester United artı bir yıl opsiyon bulunmasına rağmen Diogo Dalot ile yeni sözleşme görüşmelerine başlamaya karar verdi. Oyuncu geçtiğimiz sezon yakaladığı çıkışı sürdürüyor ve kendisi adına iyi bir turnuvayı geride bıraktı. Kırmızı Şeytanlar Dalot'un takımda kalmasını istiyor. Dünya Kupası'na veda eden Portekiz oyuncunun önümüzdeki günlerde İngiltere'ye uçması bekleniyor. Ardından taraflar arasındaki müzakereler başlayacak. Manchester United'ın sağ bek bölgesi için planı, Dalot ile yeni bir anlaşma yapıp Wan-Bissaka ile yolları ayırmak ve Dalot'un arkasına yeni bir yedek oyuncu transfer etmek. İngiliz ekibi ayrıca Marcus Rashford'un sözleşmesini de artı bir yıl uzatma opsiyonuna sahip. Kontratının bitimine bir yıldan kısa bir süre kalan genç kanat oyuncusunun geleceği Dalot'un aksine belirsizliğini koruyor. Paris Saint-Germain serbest kalması halinde oyuncu için teklif götürecek. Paris Saint-Germain'in Jude Bellingham yarışının içinde olduğunu da belirtmek gerek. Liverpool ve Real Madrid'in aksine henüz bir temasları yok. Fakat Başkan Nasser El Khalifi oyuncuyla ilgilendiklerini doğruladı. Başta Liverpool olmak üzere kulüpler oyuncu tarafıyla olan görüşmeleri sürdürüyor. Fakat henüz son karar vermek için doğru bir zaman değil. Borussia Dortmund şu an görüşmeler açık değil. Ocak ayı transfer dönemi yani iki bin yirmi üç yıl bekleniyor.
Liverpool orta saha pozisyondaki bir başka aday, Dünya Kupası'nda harikalar yaratan Sofyan Amrabat, bitmeyen enerjisi ve temposuyla tam bir kulüp oyuncusu olduğunu gösterdi. Kulüp scoutları grup maçlarından bu yana oyuncunun maçlarını yakından takip ediyor. Fiorentina henüz oyuncusu hakkındaki kararını vermiş değil. Ayrıca Amrabat, Bellingham transferi için bir engel oluşturmayacak. Liverpool'un hedefi iki oyuncuyu birden kadroya eklemek. Manchester City, Kyle Midwood yarışını kazandı. Oyuncu için birçok Premier Lig ekibi devrede olsa da Midwood'u ikna eden taraf son şampiyon oldu. Sağlık kontrollerinden geçen genç oyuncu yakında sözleşme imzalayacak. Ardından resmi açıklamanın gelmesi bekleniyor. Arsenal'le yeni kontrat görüşmelerinin çoğu olumlu ilerleyip hızlıca tamamlansa da Gabriel Martinelli'nin durumu karmaşık bir hal alıyor. Oyuncu Arsenal'de mutlu olduğunu açıklasa da Barcelona, Milan ve Chelsea gibi takımlar Martinelli'nin durumunu yakından takip ediyor. Bu ekipler oyuncunun aklını karıştırabilir. Henüz bir temas yok. Ayrıca taraflar arasındaki sözleşme görüşmeleri henüz erken aşamalarda. Arsenal bir diğer genç kanat oyuncusu Bukayo Saka ile olan kontrat müzakerelerinde büyük bir aşama kaydetti. İngiliz oyuncuyla kişisel şartlarda anlaşılmak üzere. Şu an yeni maaş koşulları üzerine tartışılıyor. Önümüzdeki haftalar bu anlaşmanın tamamlanmasında büyük bir rol oynayacak. Bayern Münih ve Napoli'nin ardından Paris Saint-Germain başkanına da Ronaldo transferi soruldu. Mbappe, Messi ve Neymar üçlüsüne sahip olmamız sebebiyle çok zor. Fakat onun için en iyisini diliyorum. O muhteşem ve hala olağanüstü bir oyuncu, dedi. Böylelikle Paris Saint-Germain de adaylar arasından çıkmış oldu. Paris Saint-Germain takımın bir diğer kilit oyuncusu Marco Verratti ile yeni sözleşme konusunda ortak noktada buluştu. Tecrübeli oyuncuyla dört yıl sürecek bir kontrat anlaşması yapılacak. Verratti ile ilgilenen takımlar olsa da onun için Paris Saint-Germain'den başka seçenek yoktu. Ve şimdi anlaşma tamamlandı. Resmi açıklama her an gelebilir. Milan, Atalanta ile olan sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan Marco Sportiello ile müzakerelere başladı. Büyük bir aşama kaydedildi. Sportiello artık yaşı belirli bir noktaya gelen Tatarusanu yerine yedek kaleci olarak kadroya eklenecek. Mike Maignan dokunulmaz olarak görülüyor ve onun önüne herhangi bir transfer yapılmayacak. Sol bek bölgesi için alternatifleri arttırmayı hedefleyen Juventus, Atalanta'dan Joaquin Mæhle için harekete geçti. Oyuncuyla olan görüşmeler başladı. Atalanta ise içerisinde on beş milyon euroluk satın alma opsiyonu bulunan bir kiralama teklifi hazırlanıyor. Yakında sunulacak. Mæhle artık bir üst seviyeye çıkmaya hazır. Ayrıca bu anlaşmanın sebebi Samuel Iling Junior'ın geleceğiyle de bağlantılı olabilir. Juventus potansiyelli oyuncusuyla yeni kontrat görüşmelerine başlasa da Bayern Münih ve Borussia Dortmund gibi Almanya'nın dev kulüpleri oyuncu için harekete geçmeyi planlıyor. Samuel A takım formasıyla bu sezon sadece üç maçta görev alsa da yaptığı iki asist ve performansıyla kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. Almanya'nın yıldız kalecisi Manuel Neuer kayak yaparken bacağını kırdığını ve geçirdiği başarılı ameliyatın ardından sezonu kapattığını duyurdu. Bayern Münih bu pozisyon için şimdiden alternatifleri araştırmaya başladı. Kiralık olarak Monaco'ya gönderilen Alexander Nübel'in sözleşmesi sezon sonuna kadar devam edecek. Taraflar henüz Bayern Münih olası bir dönüşü hakkında görüşmedi.
Eğer Alman ekibi Neuer'in sakatlığının ardından Ocak ayında genç kaleci istiyorsa mali bir anlaşma yapmak zorunda kalacak. Ayrıca Borussia Dortmund'un file bekçisi Gregor Kobel de adanılan isimlerin başında geliyor. Fakat kulüp şu an bu duruma kısa vadeli bir çözüm arıyor. yirmi üç yaşındaki Kobel gelecek için düşünülen bir isim. Lucas Hernandez'in yaşadığı ağır sakatlık Bayern Münih'le olan sözleşme görüşmelerini etkilemeyecek. Kulüp futbola devam etme kararı alan oyuncuyla halihazırda bir takım görüşmelerde bulundu. Alman ekibi sözleşmesinin bitimine kısa bir süre kalan Hernandez'le uzun vadeli bir anlaşma yapmak istiyor. İngiltere'den gelen haberlerin aksine Arsenal, Leroy Sané için herhangi bir girişimde bulunmadı. Bayern Münih öncelik verdiği oyuncularla anlaştıktan sonra kontratı iki bin yirmi beş yılında sona eren Sané ile de yaz aylarında görüşmelere başlamayı planlıyor. Kulüp gelecek sezon başlamadan bu konuyu da çözeceğinden emin. Son olarak sözleşmesi bitimine henüz çok uzun bir süre olmasına rağmen Alman ekibi Jamal Musiala'nın yeni sözleşmeyi hak ettiğini düşünüyor. Bayern oyuncuyu uzun bir süre elinde tutmak ve onu bir kulüp efsanesi haline getirmek istiyor. Oyuncunun maaşına büyük bir zam yapılacak. Bayern Münih, Eric Maxim Choupo-Moting'le büyük ölçüde anlaşsa da oyuncu artık yedek olmak istemiyor ve tıpkı bu sezon olduğu gibi düzenli oynamaya devam etmeyi planlıyor. Yani Bayern Münih bir forvet transferi yapacaksa Boateng'in geleceğini de göz önünde bulundurmak zorunda. Bu talep görüşmeleri bir süre daha uzatacak gibi duruyor. Bu sırada Alman ekibi Harry Kane için şartları zorluyor. Oyuncu henüz Tottenham'la yeni sözleşme konusunda somut bir adım atmış değil ve durumu yakından takip ediliyor. Leipzig genç stoperi Muhammed Simakan'la olan sözleşmesini iki bin yirmi yedi yılına kadar uzattığını açıkladı. Anlaşma geçtiğimiz günlerde tamamlandı. Simakan birçok dev kulübün listesinde bulunuyordu. Fakat o kulübün yaptığı teklifi kabul etti. Partneri Gvardiol'un aksine bir süre daha takımda kalacak gibi duruyor. Fenerbahçe, Arda Güler'in sözleşmesindeki yüzde yirmilik payı için Gençler Birliği ile iki buçuk milyon euro karşılığında ortak noktada buluştu. Fenerbahçe sözleşme feshi konusunda Marcelo Lemos'la görüşmelere başladı. Oyuncunun niyeti olmasa da yeni stoper transfer için Lemos'la yolların ayrılması planlanıyor. Bu bölge için ilk aday Adana Demirspor'dan Samet Akaydın. Müzakereler geçtiğimiz günlerde başladı. Taraflar bonservis pazarlığını sürdürüyor. Bu transferde büyük bir aşama kaydedildi. Ayrıca Kaan Ayhan da listedeki isimlerden birisi. Fakat diğerlerine kıyasla oldukça maliyetli bir isim. Bu yüzden Sarı Lacivertler bu transfere fazla sıcak bakmıyor. Karagümrük karşılıklı anlaşarak Caner Erkin'le yollarını ayırdığını duyurdu. Caner futbolu bırakmayacak. Kariyerini Türkiye'de sürdürmesi bekleniyor. Galatasaray genç kanat oyuncusu Yunus Akgün'le iki bin yirmi altı yılına kadar sürecek yeni bir kontrat anlaşması yaptığını açıkladı. Oyuncunun maaşı sezonlar ilerledikçe artış gösterecek.
Let the darkness take control.